Zamanda yolculuk filmlerini sever misiniz? Ben severim. Zamanda yolculuk, mekanda yolculuk, geçmişte neler olduğunu merak etmek, ileride neler olacağını görmek. Herhalde insanın içindeki en güçlü duyu, en güçlü dürtü meraktır. Elimizde şu an insan yapımı bir zaman makinesi yok. Aslında var da insan yapımı değil. Ben size gerçekten zaman makinesi işlevi görecek, zaten de kullandığımız bazı şeylerden bahsedeceğim. Evet, hepimizin elinde zaman makineleri var. İddia ediyorum bu video çok konuşulacak. Çünkü Ahmet Bozkuş bu videoda zamanda yolculuk yapılabileceğini söyledi. Belki böyle ses getirmeyecek bu video ama aramızda bunun muhabbetini yapabiliriz en azından. Zamanda nasıl yolculuk yapabiliriz? Ya bakın, normalde insanlar yolculuk yapmak için, seyahat etmek için sürekli taşıtlar geliştirmişler, araçlar geliştirmişler. Tekerleğin icadı çok önemli bir buluş. Sonra insan gücüyle hareket eden makineler, insan gücüyle hareket eden taşıtlar var. Kürek çekmişiz, pedal çevirmişiz. Sonra makineler gelişmiş, teknoloji gelişmiş. Bugün uçaklarla, jetlerle ya ta Mars'a, uzaya falan gidebiliyoruz. Ama zamanda yolculuk başka bir şey. İki önemli sihirli anahtar var. Onlar bizim zamanda yolculuk yapmamızı sağlayabiliyorlar. Ta çocukluğumuza kadar bizi götürebiliyorlar. Üstelik biz durduğumuz yerde duruyoruz. Oturduğumuz yerde oturuyoruz. Bazen bir yerde yürürken, arabamızla bir yerden geçerken, seyahat ederken o zaman makineleri bizi yakalıyor ve götürüyor. Kontrol onda, bizde değil. Neden bahsediyorum? Daha da meraklandırmayayım. Ses ve koku. İki güçlü zaman makinesi. Bizi geçmişe götüren iki güçlü sihirli değnek. Ses ve koku. Bazen bir şarkı duyarsınız mesela. Bir anda hiçbir şey yokken o şarkı sizi yakanızdan tutar, sizin rızanızın dışında alır, ta geçmişte bir yere götürür. Orada da bırakır bir süre sizi. Siz o şarkının peşinden o kadar çok şey hatırlarsınız ki olaylar, insanlar, mekanlar zihninizde döner durur. Bazen de bir koku size bunu yapar. Bir koku size bir insanı hatırlatır, bir yeri hatırlatır, bir olayı hatırlatır. Ses ve koku hatıraları saklayan ve anahtarı sadece sizde olan özel bir kasa gibi düşünün. Aynı şarkı başka insanlara bambaşka şeyler hatırlatabilir. Aynı koku başka başka insanlara bambaşka şeyler hatırlatabilir. Çünkü o sadece size aittir. Mesela kekik kokusu. Hayatınızda kekik kokusuna dair bir detay var mı? Bir hatıra var mı? Kekik kokusu benim için çocukluğum demek, yaz mevsimi demek ve köy demek, yayla demek. Sabah çok erken saatte dağlardan gelen kekik kokusu, mayalı hamur, yeni uyanmış kuş sesleri ve babaannem.
Ne zaman kekik kokusu gelse burnuma bir an kendimi orada buluyorum. Ya da mandalina. Kışın çıkan ilk mandalinayı hayal edin şimdi. Onun böyle kabuğunu bir koparırsınız tepesinden ya. İlk kopardığınızda böyle bir onun asitleri etrafa sıçrar ve bir koku gelir. O ilk koku var ya, ilk koptuğu an, o da çocukluğum demek. Ama çocukluğumun kış mevsimi. Çukurova'da hava ayaz, evin güney tarafına geçiyorsunuz. Dulda, Çukurovalılar bilirler, Dulda'ya geçiyorsunuz. Güneşe böyle kendinizi veriyorsunuz ve mandalina yiyorsunuz. Bunlar kokulara dair şeyler. Ama mesela bir şarkı var. O şarkıyla benim hiçbir e, hatıram yok aslında. Böyle severek dinlediğim bir şarkı da değil belki. E, Gülay'dan Teselli. Bütün sevip de kavuşamayanlara geliyor. Gelmese de olur ama ne alaka diyeceksiniz? Üniversite son sınıf. Diyarbakır'da yaz mevsimi, balkonda oturuyoruz ve evin aşağısındaki bir büfeden bu şarkı çalıyor radyodan. Ve o şarkı alıyor benim o anımı, arkadaşlarımla yaşadığım o anı. Hani üniversite bitiyor, veda zamanı, kafanızda bir sürü şey var. Ne olacak üniversite bittikten sonra, ne yapacağım filan. O şarkı alıyor, o hatıranın üzerini mühürlüyor. Adeta oraya bir raptiye yapıştırıyor ve bir yerlere saklanıyor. Bir yerlerde o şarkıyı bir şekilde duyarsanız, dinlerseniz sizi alıp oraya götürüyor. Beni alıp oraya götürüyor. Mesela Tarkan'ın Dudu şarkısı beni Hasankeyf'e götürüyor. Dudu ile Hasankeyf'in ne alakası var? En sevdiğim arkadaşlarımla yaptığımız bir üniversitedeki bir gezi aslında. Ama bugün geldiğimiz noktada Tarkan'ın Dudu şarkısı beni hüzünlendiriyor. Neden? E çünkü Hasankeyf eski Hasankeyf değil. Elbette Hasankeyf'in şimdiki halinde Tarkan'ın bir sorumluluğu yok. Elbette Tarkan'a cevap hakkı doğdu. İsterse cevap verebilir. Kanalımızın kapısı kendine açık. Ama bazen çok oynak bir şarkı, bazen bir oyun havası insanı duygulandırır, hüzünlendirir. Sizde de oluyordur bazen. Ya oyun havası ya. Bildiğiniz Ankara oyun havasında gözleri dolan insanlar olabilir. Çünkü o şarkı artık sadece oynanan bir şarkı değildir. Üzerine hatıralar sinmiştir. İnsanlar, mekanlar, olaylar, belki özlediğiniz günler. Mesela Cem Karaca oğluma, o şarkı benim için babamla Adana'dan köye doğru, Toroslara doğru yaptığımız yolculuğu hatırlatıyor. Babamla beraber yaptığımız son yolculuktu. Ben o şarkıyı nerede dinlersem dinleyeyim oraya götürüyor beni. Üstelik benim rızam dışında götürüyor. Benim iradem yok. Burada evimize çok yakın bir yerde kahve üretilen bir yer var. Kahve fabrikası var, küçük bir yer. Sabahları orada kavrulmuş kahve kokusu geliyor. Ve sabahın o erken saatinde alıyor beni. Ta Kadıköy'e götürüyor, İstanbul'a. Ne işim var benim o saatte Kadıköy'de? Kadıköy'de hani kavrulmuş kahve olan yerler var ya, biliyor musunuz? Eminönü'nde de vardır.
iki bin on dört yılı Ramazan ayı iftar programından çıkmışız. Ekipteki arkadaşlarla beraber Kadıköy'e gidiyoruz Türk kahvesi içmeye. Kavrulmuş kahve kokusu alıyor, o zamana götürüyor. Bakın şarkılar, kokular, bunlar bana ait hatıralar. Tabii ki şu an aklıma gelenler bunlar. Oturup böyle tek tek yazmadım bunları. Şimdi düşününce aklıma geliyor. Ama bazen hiç beklemediğiniz, hiç düşünmediğiniz bir anda sizi çok zayıf yakalıyor, sizi çok savunmasız yakalıyor. Herkesin güldüğü, eğlendiği bir anda bir koku size birini hatırlatıyor, bir şarkı size bir yeri hatırlatıyor, bir olayı hatırlatıyor. Sizi o ortamdan koparıp götürüyor. İsterseniz buna astral seyahat de diyebilirsiniz. Adına ne derseniz deyin. Seslerin ve kokuların çok güçlü taşımacılık özellikleri var. Ve bu her zaman iyi anlamda değil. Bazen hiç hatırlamak istemeyeceğiniz şeyleri de hatırlatabiliyor. Canınız sıkılıyor, moraliniz bozuluyor, kederleniyorsunuz. Nereden geldi aklıma diyorsunuz. Ama dediğim gibi kontrol sizde değil. Kontrol tamamen o hatırayı mühürleyen seste ya da kokuda. İnsan yapımı hiçbir makine bu kadar hızlanamayacak. Hatta çektiğimiz fotoğraflar, videolar bile belki bu kadar iyi saklayamayacaklar hatıraları, geçmişteki olayları. İnsanlar için çok değerli, çok önemli olan bazı hatıraları üzerine mühürleyen bazı şarkılar vardır. İlk aşk, ilk dans, ilk karşılaşma, evlilik, en iyi arkadaşlarınızla geçirdiğiniz, dostlarınızla geçirdiğiniz güzel bir an. Ve bir gün gelir o şarkıyı söyleyen kişi, sanatçı sizi hayal kırıklığına uğratır. Yıkılırsınız böyle. Ya neden böyle bir şey yaptın dersiniz. Aslında kızdığınız onun bu tavrı davranışı değil. Sizin hatıranıza zarar verdiğini düşünürsünüz. Ya bozdun fotoğrafı, parçaladın, yırttın, arttın. Çünkü o an o müzikle güzel. Hani bir filmin müziği gibi, o anın müziği gibi müziği çekiyorsunuz ve bir anda büyük bir boşluğa düşüyorsunuz. Bir ağaç size bunu yapmaz. Hiçbir zaman ıhlamur ağacının kokusuna kızmayacaksınız. Ya ne yaptın ya, bizi hayal kırıklığına uğrattın. Halbuki ıhlamur kokusuydu benim için o anın en önemli detayı. Ihlamur ağacı sizi hayal kırıklığına uğratmaz. Ne bileyim bir güvercin sizi yıkmaz. Bir kuş sesi. Yıllarca kuş sesi hep bana o güzel anı hatırlatıyordu. Artık kuşlar, kuşlarla derdi olan bir tek Yaşar var. O çocukluğumun en güzel anlarında kuş sesleri çok önemli bir anlam taşıyordu. Kuşlar hiç beklemediğim bir şey yaptıkları için artık o hatıralarım da eski güzelliğinde değil diye kuşlara kızmazsınız. Ama işin içinde insan faktörü varsa insan bazen fotoğraf albümünden fotoğraf silmek zorunda kalıyor. Ya da bir fotoğrafın içinden Bazı kafaları kesip atmak istiyor. Çünkü içinde insan faktörü var. Yani kekik kokusu, mandalina kokusu, ıhlamur kokusu, kavrulmuş kahve kokusu. Bunlar benim için şey güzel. Bunlar iyi. <laughs> Bunlar asla hayal kırıklığına uğratmaz. Mandalina ne yapabilir bir insana? Ama insan çok şey yapabilir mandalinaya. Burası bir tren yolu. Tarihi bir tren yolu ama kullanılmıyor. Rahat olun. Yani videonun bir yerinde tren gelecek de geçecek de herhangi bir durum yok. Buradan tren geçmiyor. Bilerek burada yapıyorum bu videoyu. Çünkü insan bir yerden bir yere gitmeyi istiyor. İnsan yol almak istiyor. Her zaman ileriye değil, bazen de geriye doğru yol almak istiyor. O yüzden ben size bu videoda geçmişe sizi en hızlı götürebilecek iki önemli anahtardan bahsettim. Sesler ve kokular. Hepinize iyi yolculuklar. Bisikletle ilerlerken bir şey fark ettim. Ben genelde direksiyonu bırakıyorum bırakabileceğim yerlerde. Hiçbirinize bunu tavsiye etmiyorum. Lütfen bisiklet sürerken, araba kullanırken kurallara uyalım. Önce kendi güvenliğimizi sağlayalım. Benim gibi sorumsuzların yaptıklarını örnek almayalım. Bundan sonra ben de direksiyonu tutarak bisikleti süreceğim. Kask da takmak icap ediyor. Onu da yapacağım. Kurallara uyacağım. Kurallara uyalım, uymayanları uyaralım. Ha, videonun madem burasını kestim, sizin zamanda yolculuk yapmanızı sağlayan şarkılar, sesler, kokular varsa onları da yorumlara yazarsanız sevinirim. Madem öyle, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Teşekkür ederim. İyi yolculuklar tekrardan.